Vivre. Bu biraz zor çünkü R sesi var. Vivre. Il faut vivre. Ve gördünüz mü, sondaki E'yi halen söylemedim. Sessiz harfler var bizde. Bunu söylemiyoruz. Bunu sondaki E'yi söylemiyoruz. Vivre. Benimle telaffuz edin. Vivre. Vivre. Biliyorum biraz zor ama çalıştıkça olacaktır. Bu da üçüncü sayfamız. Bu defterimizde 99 sayfa var. 99 telaffuz edebileceğimiz cümleler var ve inanılmaz derecede kelimeler de var. O yüzden yavaş adımlarla, bugün mükemmel olmazsanız bile çalışarak oraya geleceksiniz. Tek yapmanız gereken şey pes etmemek. O yüzden devam. Problème, bu Türkçenin aynısı. Türkçe'de böyle yazılıyor sanırım. Problem. Fransızca'da aksan koyuyoruz ve sonunda bir E ekliyoruz. Çünkü böyle kelime böyle yazılıyor. Un problème. Ama sondaki E'yi söylemiyoruz. Un problème. Un problème. A. A. Aksanlı A olmasına rağmen yine de sesi aynısı oluyor. A. Résoudre. Résoudre. Aksan gördüğünüz zaman zaten E sesi geliyor. Ö sesi değil. E sesi. Résoudre. Ve buradaki bakın S iki tane sessiz, pardon sesli voyelle harf arasında olduğu için S sesi de Z sesi gibi geliyor. Bu kitapta bütün sesleri anlattık ki video versiyonu da var. Orada daha kolay dinleyebileceksiniz. Résoudre. Türkçe'de şöyle okuyabiliriz. Résoudre. Gördünüz mü? Sonunda şey, burada E yok yani. Buradaki E'yi söylemiyoruz. Bu kuralı gerçekten anlayın. Bu kurala gerçekten dikkat edin yani. Çoğu kelimelerde Fransızca sondaki harfi söylemiyoruz. Ce sont des lettres muettes. Ve çoğu zaman bu E harfi oluyor. Ve onu söylemiyoruz. Résoudre değil, résoudre değil. Bazen tiyatrolarda, şarkılarda ya da konuştukta bir şeyi böyle basarak konuşmak isterseniz je veux résoudre ce problème duyabilirsiniz ama pek hoş gelmiyor yani. Ve siz yani ilk baştasınız, o yüzden kolay öğrenmenizi sağlayacağım. Résoudre sondaki şey konuşmuyoruz. Telaffuz etmiyor. Yani duymuyoruz. Mystère duymuyoruz. Qu'il faut vivre sondaki E yok. Problème, résoudre. Gördünüz mü? Bunları söylemiyoruz işte. Ses yok.